Dört parmak yukarısı burası. Burayı geriyorum. Sonra kaldırıyorum. Yumuşak olacak değil mi? Gergin olacak.
İşte.
Böyle.
Gereceksin. Daha kolay girer.
Gerip şişirmeyecek miyim?
Evet.
Tamam. Yani şöyle yapıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ne fark etti? Buradan bu kola geçtin Allah aşkına.
İşte çok karıştı. Bana tamamen ters senin bu kolun.
<laughs> Ama hayır, bir sağ bir sol yapıyoruz ya. Ay şuram çok acıyor. Kızın canımı acıtıyor şu an.
Kolumu serbest bırak.
Babalı kızlı canımı acıtıyorlar ya. Böyle bir şey. Abi bir dakika, ne yapıyorsun? Nereye yapıyorsun?
Buraya yapalım.
Oraya mı yapılıyor?
Nereye yapılıyor? Dirsekten kolun bak şimdi. Kol bu ya hayatım. Kolun dış kısmı. İçi, dışı. Dışının dirsekten dört parmak yukarısı. Yani buraya yapmam lazım.
Biraz daha yukarı yap bence.
Hayır, buraya yapmam lazım.
Ama orada kasım var tam.
Kızım burada da kasım var.
Orada daha et var.
<laughs> Ya saçmalama. <laughs> Of. Tamam bırak şimdi sus. Sen...
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Açtım kapağını. Ha, bu ilk önce şeyini boşaltalım da bu. Seni kasmadan.
Kral.
Tamam. Dört parmak yukarısı burası. Geldik.
Nefes alayım mı vereyim mi ne yapayım?
Tut nefesini.
<laughs>
Ya gülme ya. Kızım yapacağım.
Tamam. <laughs> Nefes tutulmaz ki.
Tamam al nefesini ver.
Dur.
Ne bileyim ben oğlum, Allah Allah. Nasıl yapıyorsan bugüne kadar öyle yapmaya devam et.
<laughs> Ama sen yaptın, bir dakika.
Kolunu da bana bırak.
Gerildim ben yine ya. Ama bak sen yaptığın için zaten. Yani sen yaptığın için beni yönlendirmen lazım. Ben kendime göre nefes alıyorum zaten yaparken.
Tamam. Ben 3'ten 2'ye doğru sayacağım. 3'ten geriye S'siz sayacağım ama. Bak 3, 2, 1, S yok.
<laughs>
3, 2, 1 diyeceğim, batıracağım, tamam mı?
Tamam. Ama bak konuştuğumuz gibi, <laughs> tamam mı?
3, 2, 1.
Niye bu kadar canımı acıttın bu sefer?
Bilmiyorum. Çok mu acıdı?
Çok acıttın. Of.
Çünkü ters geliyor. Bu kol bana çok ters geliyor.
<laughs>
Bu kolun çok tersti. Tamamen bana ters yani.
Ama ben dedim biraz daha yukarı yapman lazım diye.
Yukarıyla alakası yok.
Nasıl alakası?
Aynı yere yaptım. Aynı hizaya yaptım. Dün nereye yaptıysam orada.
Ya kolumu kullanamazsam?
Kullanırsın be, saçmalama, tuhaf tuhaf konuşma.
Bak 1, 2, 3.
Dur, ovalama, ovalamaman lazım morarmaması için.
Ovalamıyorum, basıyorum.
Ah, yanıyor, çok yanıyor.
Ne oldu? Allah'ım. Ne olacak?
Çok yanıyor.
Ne olacak şimdi? Yat. Yat yat yat. Yat, bastırıyorum ben, yat.
Ah.
Saçını al, saçın geldi buraya.
Aa, acıyor, dur ya. Çok acıyor canım şu an.
Of Allah'ım. İğneyi bile fırlatmışım buraya. Çok ters bana bu taraf, çok. <laughs> Bana çok ters burası. Söyledim sana.
<laughs> Aa.
Çok ters. Buradan yapabilmem için ayakta olmam gerekiyordu. Kameranın önüne geçmem gerekiyordu.
Of.
Of.
Aa, dur dur.
Durdum.
Bak, ovalama lütfen, ovalama ya.
Ovalamıyorum.
Sadece bastır ya.
Bastırıyorum, ovalamıyorum. <laughs> Elimi kaldırmadım bile.
Ah.
Kaldırıyorum. Yok oldu.
Of. Moraracak bu, bak bu kesin. Acısından anladım.
Morarmaz, hiç merak etme.
Ah.
Morarır mı arkadaşlar? Morarmaz. Bak morarmazmış. Hala mı acıyor?
Bir kere saplayayım mı sana ya? Ben bir kere.
<laughs>
Ah.
Her şey bittikten sonra saplayabilirsin. Sen olmayı bıraktıktan sonra sapla.
Ah. Kolumu kaybettim galiba. Kullanamıyorum şu an. Ay niye bu kadar acıdı ya?
Tamam, bırakıyorum. Bıraktım. Görüyorsunuz, bakın yaptım hepsini. Hiç kalmadı. Ben çok iyi yapabiliyorum. Sadece ayakta olmam gerekiyor. Bir de bu taraf ters kol. Ters kol. Söyledim ama yapmadan önce dedim ki burası ters kol dedim. Bana asla inanmadı. Bir sağdan bir soldan yapacağız falan bir şeyler söyledi. Normalde diğer taraftan yapsaydım hiç böyle bir şey yaşamayacaktık. Çünkü
Ama ben sana dedim, gittin internetten araştırdın, neymiş? Kol dirseğin dört parmak üstüne yapıcı.
tamam oradan.
Aa işte <laughs> ya öyle değil. Dört parmak bir kere o nedir biliyor musun? Böyle mesela hesaplanır. Şu en küçük parmağın bittiği yer. Şimdi senin dört parmağın mı benim dört parmağım mı? Anlatabiliyor muyum? Böyle teknik bilgiler var işin içinde. Yine neler oluyor?
Bu nedir ya?
Ya arkadaş, yol verin şu adama.
En ufak bir olayı bu kadar abartan bir ülke ben bilmiyorum.
Böyle yemin ediyorum görenler diyecek darbe çekti.
<laughs> Of tabii de ya. Bak bak hareketlere bak. Ya böyle bir şey olabilir, böyle bir ülke olabilir mi?
Bu 3 tane itfaiye, 2 tane ambulans.
Allah bilir biri bayılmış falandır ya. Aşırı komik gerçekten, buraya geldiğimizden beri en çok şok olduğumuz şey. Gerekli gereksiz bütün herkes geliyor en ufak bir olayda. İtfaiyesi, polisi, ambulansı, helikopteri. Uf. Erdi. Erdi.
Ha?
Bitmedi mi daha? Hala gidiyorlar abi. Aşırı komik.
Hala bir şeyler gidiyor hayatım, bitmiyor.
Son dakika yok mu burada? <laughs> Sakar.
Aç.
Sakar. Yani şunu yapıyorsun. Aa bak buradan da geliyor.
Ha, ne yapıyor?
Bir de bunlar nerede saklanıyorlar ya?
<laughs> Saklanmıyorlar kız, bunların yeri var orada. Bunlar bayağı geldi yalnız. Öyle böyle gelmediler. Çok geldiler.
Her zaman kendileri.
Yok bu sefer ekstrem bir şey var hayatım. Bir sürü ambulans, itfaiye falan.
Ekstrem ne olmuş olabilir? Yolda biri bayılmıştır alt tarafı.
Kız yok, bu kadar çok az araba gelmiyor normalde.
Bak şimdi. Yani senin parmak benim ne dediğimi de unuttum ya.
Senin parmağınla benim parmağımın boyları eşit olmadığı için sanki benim başladığım yerle senin başladığın yer fark edecekmiş gibi düşünüyorsun. Halbuki benim parmaklarım senden daha büyük olduğu için aslında senin dediğin yere daha çok yaklaşmış olacağım. Yani bir sıkıntı yok.
Hayır, açık parmak mı kapalı parmak mı? O da var.
Kapalı parmak.
Öyle bir detay yazmıyor.
Ya.
<laughs> İnternetten bakıp bana yapamazsın. Burada tecrübe konuşuyor, anladın mı? Burada aylardır yapan bir insan var.
Hayır şöyle diyorlar bunu.
Beni ciddiye almıyorsun. Gidiyorsun internette oradan buradan bulduğun şeyle geliyorsun bana dört parmak yukarı. Ben diyorum sana aşağıdan yaptığın için bu kadar acıdı.
Nereden yapacaktım?
Yukarıdan yaptığın için
Göstersene bana. Nereden yapacaktım? Söyle.
şuradan bir yerden.
Tamam, onun bir parmak altından yapmışım.
İşte fark ediyor.
Allah Allah. Tamam, bir dahakini oradan yaparım, söz.
Bak bir şey var. Bu arada ben sen yap demedim. Ben kendim yapacaktım. Sen kendin dedin.
Kızım kendin yaparken bak böyle yapıyorsun. Şimdi bu senin kolun ya bak. Bu ya kolun. Şöyle bırakıyorsun. Bunu serbest bırakman lazım. Sen böyle yapıyorsun. Ne oldu? Kasıldı.
Nasıl yapabilirim böyle bir...
Hayır, serbest bırakacağım. Bak izle. İzle, bekle bekle. Bak kolum serbest. Boş. Bunu elime aldım. Batırdım. Şık yaptım, çektim. Bu.
Şimdi tamam, okey. Ver bana.
Ah.
Şimdi bak böyle böyle iğne yapılmaz bir kere.
Kolunu serbest bırak.
Anladın mı?
Hı.
Şöyle ister istemez bu tarafa yapacağın için böyle yapman lazım.
Ver bakayım. Tamam bak işte ben de bunu diyorum. Buradan geldim. Bak kendimi küçülttüm. Sen böyle duruyorsun. Böyle durursan böyle yapmaya çalışırsın. Böyle değil. Kendini küçülteceksin. Kolunu alacaksın içeri.
Ne münasebet, ben kendimi küçültmem.
Dur dinle. Kolunu aldın içeri.
Allah bir yüzüme bak.
Kolunu aldın içeri.
<laughs> Ben tekim.
Bak. Bak görüyor musun? Bak burası. Bak şu an serbest vaziyette. Boş. Geldin. Yaptın. Bastın. Tamam. Ver bir tane yapayım ya. Ver. Anasını satayım. Neymiş ya? Yaparız tamam.
Ama bir doktora soralım, eğer bir sakıncası yoksa sana yapalım da bir neye uğradığını şaşır.
Doktora sorabiliriz.
Sonra gelip ağla bana.
Dur ben kolonya enjekte edeyim kendime. Hiçbir şey olmaz.
Üf, ver şunu.
Ha? Yok hayır. Dur dur.
Gel öpeyim seni. Gel öpeceğim.
Dur bir saniye bunu takamadım hayatım. Bu birimiz batmasın bir tarafımıza.
Gel öpeceğim. Ah dur kolum ama ya. Bitti, bugün de bitti çok şükür. Ha, bebeği anlatmadık ya. Bebek ters dönmüş. Kafası yukarıda şu an. Son bir haftada, yani bu bir hafta içerisinde dönerse okey, dönmezse sezaryen.
Daha doğmadan para harcamaya başladı.
<laughs> Anasını kız.
Sezaryen'in farkı 4000 dolarmış. Doğmadan <laughs> para harcıyor.
Korkarım ki sen böyle elinle falan çevirmeye <laughs> çalışacaksın çocuğu.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Böyle ciddi manada ulaşırım elimle. Ulaşırım. Yaparım yani.
Of.
Hiç biz bu... Ya Türkiye'de bir ebe anne vardı şeyde. Biz İstanbul'da yaşarken. O ebe anne bilir nasıl çevrileceğini. Ona mı ulaşsak?
Aynen, ulaş canım. Ulaş. Yüzmem lazım. Birazdan gideriz yüzmeye.